Gizemli ormanın derinliklerine doğru bir yolculuğa hazır mısınız? Birçok hikayelere sahip hayvanlarla tanışacaksınız. Haydi bu sevimli dostlarımızın dünyasına adım atalım ve onları daha yakından tanıyalım. Kurt kurt böyle ses çıkarır. Kurtlar, ormanın liderleri olarak bilinen vahşi hayvanlardır. Sürü halinde yaşarlar ve avlarını birlikte avlarlar. Kirpi, kirpi. Kirpiler, dikenli zırhları ile kendilerini koruyan sevimli memelilerdir. Ormanlarda ve çayırlarda yaşarlar ve böceklerle beslenirler. Timsah, timsah. Timsahlar, büyük nehirlerde ve göllerde yaşarlar ve avlarını su altında yakalarlar. Güçlü çeneleri ve keskin dişleri ile avlarını kolayca parçalayabilirler. Maymun, maymun. Maymunlar ağaçlarda yaşayan ve muz yemeyi seven zeki primatlardır. Ellerini ve ayaklarını kullanarak ağaçlara tırmanabilirler. İşte böyle ses çıkarır. Ayı, ayı. Ayılar, bal seven ve kış uykusuna yatan iri ve güçlü hayvanlardır. Kış geldiğinde mağaralarda kış uykusuna yatarlar ve baharda tekrar uyanırlar. İşte böyle ses çıkarır. Tavşan, tavşan. Tavşanlar hızlı koşan ve zıplayan sevimli ve tüylü kemiricilerdir. Çayırlarda ve tarlalarda yaşarlar ve havuç ve marul gibi sebzelerle beslenirler. Tilki, tilki. Kurnaz ve zeki bir avcı olan tilki, kırmızı kürkü ve uzun kuyruğu ile tanınır. Kaplumbağa, kaplumbağa. Yavaş ve sakin bir hayvan olan kaplumbağa, sert kabuğu ile korunur. Hem karada hem de suda yaşayabilen kaplumbağalar uzun yıllar yaşayabilirler. Yaban domuzu, yaban domuzu.
Pembe ve tombul bir hayvan olan domuz çamurda oynamayı sever. Aslan, aslan. Aslanlar ormanın kralı olarak bilinir, güçlü ve heybetli bir hayvandır. İşte böyle ses çıkarır. Fil, fil. Dünyanın en büyük kara hayvanı olan fil, uzun hortumu ve büyük kulakları ile tanınır. İşte böyle ses çıkarır. Geyik, geyik. Zarif ve narin bir hayvan olan geyik, uzun bacakları ve boynuzları ile dikkat çeker. Ormanlarda yaşarlar. Baykuş, baykuş. Geceleri aktif olan baykuş, büyük gözleri ve keskin pençeleriyle tanınır. Evet çocuklar, şimdi sizinle oyun oynayalım bakalım. Ekrandaki hayvanları bulabilecek misiniz? Ekrandakilerden hangisi maymundur? Ekrandakilerden hangisi ayıdır? Ekrandakilerden hangisi geyiktir?